<clears throat> Selam gençler, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pixelmon 3. sezon 25 olması lazım bölüme. <laughs> 25. bölümdeyiz ya da 26 o civarda ama. Bugün ne yapacağız? Bak biliyorsunuz ki her bölüm bir efsanevi getiriyoruz. Öyle bir olayımız var bizim bu seride. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Bununla ilgili bir konuşma yapacağım. Daha sonra bugün yakalayacağımız efsaneviye geçeceğim. Aa, merhaba reis. Gençler bu bölümde size bir şey sormak istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum daha doğrusu. Diğer bölümlerde ne yapmamız gerektiğini sormak istiyorum. Çünkü belli bir yerden sonra yapacak bir şey kalmıyor. Baktığım zaman şu an ben ne yapmadım diye baktığım zaman efsane Pokemon'lar dışında bir şey gösteremiyorum. Yani yapı build kısmına geçmeyelim. Build kısmı bana göre değil. Yaparsam çok da bir şey olmaz yani, yapamam yani. Bibliocraft var aslında galiba. Oradan Bibliocraft'tan itemlerle ev mi yapalım artık, ne yapalım bilmiyorum da. O yüzden bir görev olayı vardı ikinci sezonda, onu bir getirelim tekrardan. Yine siz bana bir görev verin, ben o görevi yapayım. Videoda. Mega Evolution'ları söylemeyelim ama arkadaşlar lütfen. Şunun megasını yakala, şunu şunu yakala falan demeyelim. Pardon, bunun megasını falan bul, bunun megasını bul falan demeyelim gençler. Neden demeyelim? Çok çok uzun sürüyor. %30 şansla gençler Mega Boss çıkıyor. Yaklaşık olarak 15 dakikada bir, 20 dakikada bir çıkıyor. Hatta şu an bile bakalım. Check spawns. Mega Boss diyelim. 6 dakika sonra. Gençler genel olarak 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika civarı bekletiyor gençler bu Mega Boss. Üstelik bu %30 ihtimal Mega Boss çıkıyor. Ve üstelik de kaç tane Mega Boss varsa çıkması muhtemel hepsinin yüzdesi oluyor. Yani istediğiniz Mega Boss benim bulmam saatler alabilir gençler. Saatler bırakın, günler alabilir. O yüzden Mega Boss görevlerini hiç söylemeyin ama zaten bende varsa ki şu kutuda varsa yaparız zaten. Burada kutularda varsa yaparız. İstediğiniz şey. Onun dışında zor. Onun dışında bir şey söylemem gerekirse yani şey görevi olabilir. Şu Pokemon'u yakala olabilir. Başka türlü bir şey olabilir. Atıyorum 20 tane farklı Pokemon yakala falan. Sen de olmayan 30 Pokemon'u yakala, 40 Pokemon'u yakala falan olabilir. Çünkü biz bu seriyi bitireceğimiz zaman şöyle bir durum olacak. Bu Pokédex'te bütün Pokemon'u yakalamış bir şekilde vaziyette bitireceğiz bu seriyi. O yüzden zaten yakalamamız gerekiyor. Yani böyle bir görev verirsiniz olur. <clears throat> Evet, bunu söyledim. Şimdi yakalamamız gereken, yakalayacağımız bugünkü Pokemon'u sizlere açıklayayım. Bu.
Evet. Regigigas adlı Pokemon'u yakalayacağız gençler. Bu bölümde bir bakayım, bir Legendary 17 dakika sonra çıkıyor. Gençler şöyle bir durum var aslında. Ben 6 dakika kalmıştı bu şeyin efsanevinin gelişine. Ama oyunun sesi şeydi, hoparlörden geliyordu. Ben kulaklığa vermek istemiştim. F3S falan yaptım, gelmedi. Yine monitörden ses, yani hoparlörden ses gelmeye başladı. Ondan dolayı ben oyunu kapattım, bir daha açayım dedim. Herhalde aynı saatten devam eder diye düşündüm. En kötü yani 6 dakika 6'da kalsın. 3 olmasın, 4 olmasın ama 6'da kalsın gibi düşünüyordum. Bir baktım 21 dakika. Bakın şurada gösteriyor zaten. Öyle bir sıkıntı oldu. Onu da belirteyim. Bugün yakalayacağım şey işte Regigigas. Doğru mu söyledim? Bakayım bir daha. Regigigas, evet. 670 base statlı bir Pokemon, güçlü bir Pokemon. Ben bunu Ultra Beast sanıyordum, biliyor musunuz? O Pokemon'u ben Ultra Beast sanıyordum. Ama Ultra Beast değil herhalde. Efsanevi yerde, <laughs> efsanevi diye geçiyor. Onu nasıl bulacağız? Gördüğünüz gibi gençler bir savana, yani akasya ağaçları olan savana biyomundayız. Bu burada çıkıyormuş Regigigas. Ama şöyle bir etken varmış gençler. Bu arkadaş şeyde çıkıyormuş. Yerin altında çıkıyormuş. O yüzden bir yeri kazmaya başlayalım gençler. 40, yani şuradan bakalım. 64 yazıyor ya orada. Onun 40'ın altına inmesi lazım. Yani 40 derecenin altına çıkıyor. <laughs> Derecenin değil. 40 koordinatının altına çıkıyormuş. Y koordinatından bahsediyoruz tabii ki. Şuradan hemen aşağı iniyoruz. Evet, şuralarda çıkabilir. Ama mümkünse eğer böyle açık bir yer var mı? Bu arada Veil Miner. Aa, merhaba. Bu arada benim itemlerim full doluymuş envanter. Toprak atalım. Bu da gitsin. Dirt de gitsin. Iron gelsin. Süper Repel kalsın. Bakayım ne iş yapıyor bilmiyorum Pixelmon'da ama Pokemon oyunlarında 100 seviye civarı Pokemon gelmesini sağlıyor. Mewtwo 100 level olduğu için. Başka neyden vazgeçebiliriz? Blaze Powder çok çıkıyor ya. Ben çıkarmayı da biliyorum. Gerçi önce şunu bir kazalım da. Heh, oldu. Bir aşağı inelim. Gençler. Daha çok iniyoruz. Şu an bakmamıza gerek yok şeye, koordinatlara. Bir geniş bir alan arıyorum aslında. Direkt burada içeride yapmayalım ama geniş bir yer yok mu? F3A falan yaparken bug girip gösterilir mi acaba geniş yerleri? İyi değil bu. Böyle küçük bir yerde yapmamız gerekecek. Şunu bir kazalım. Evet, böyle bir alan açıldı aslında. Yani şurada birazcık şey yapabiliriz aslında. Biraz burayı, alanı genişletelim. Burada bekleyelim. Saat kaçta çıkıyormuş ona bir bakayım gençler ben hemen. Saat kaçta çıkıyormuş Regigigas? Evet.
Şafakta ya da alacakaranlıkta. Şimdi o zaman Mewtwo gel. Şuradan hemen şey yapalım. Time set kaçtı? 12.000 yapalım. 12.000. Şimdi Legendary'e bakalım. Aynen. Regigigas %100 ihtimal burada çıkıyor. Burada bekleyeceğiz. Hatta ben biraz daha burayı kazabilirim. Biraz daha genişletebilirim. Kocaman bir Pokemon olacağını tahmin ediyorum. Bayağı büyük Pokemon gelecek çünkü. En azından bir 4 blok olur herhalde. Gerçi orada bir şey mi gördüm ben? Sanki bir mağara gibi bir şey gördüm sandım ya. Sevinmiştim. Yani şöyle bir alanda. Yani böyle bir alanda herhalde sıkıntı olmadan doğar. Ölmez yani buralara falan sıkışıp. Önemli olan tabii ölmemesi mantıken baktığımız zaman. Evet. Yani böyle bir alanda bekleyelim gençler. <laughs> Bu itemleri kusura bakmayın. <laughs> Envanter çok dolu olduğu için koyamayacağız. Ama gerçi aslında madenleri şey yapabiliriz ya. Madenleri şuraya bir koyabiliriz. Şimdi şu gitsin. Gel. Sen değil, sen değil, sen gel. Tamam. Şuraya bir madenleri koyalım mı ya? Hazır şey gel. Yer açılsın bari. Maden, maden. Coal bir maden sayılır. Bakalım. Başka da kablosu falan koymadığımıza göre yok. Var mı? Thunderstone koyalım bir de. Sonuçta o da bir stone çeşidi. Evet gençler. Ben bir geleyim. Bekleyip geleceğim ben. Şurayı bir hatta şunları süpürelim. Evet, ben geleceğim gençler. Süre geçsin, ben geliyorum. Evet, devam. Hay come. Devam ediyoruz bak. Ne kadar süre kaldı bakalım. Hop. 2 dakika kalmış gençler. 2 dakika kalmış. Biz 2 dakikada şey yapalım. Saatleri falan ayarlayalım. Şuradan bir time set 11.000 yapalım. 2 dakikada herhalde 12.000'i geçer. Evet. Evet gençler, bakalım. Düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Hop hop, burada durduğumuz süre zarfında. Şuradan I'ya basıp bir şeye gösterebiliriz. Evet. Gençler, Bulbasaur almamışız. Bak şey görevi de verebilirsiniz. Jenerasyon görevi de verebilirsiniz. Biraz 2 bölümlük görev, 2 bölüm, 3 bölümlük görev de verebilirsiniz yani. Atıyorum ilk jenerasyon Pokemon'ların hepsini topla gibi. Hepsini yakala gibi. İkinci jenerasyon hepsini yakala, 3 jenerasyon, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle direkt nesil olarak da söyleyebilirsiniz bu hepsini yakala diye 2-3 bölüme sığdırırız. Tek bölümde yapamayız belki ama 2-3 bölüme sığdırırız. Çünkü bir şeyler yapalım artık Pixelmon namına da. Bu seri çünkü sadece tek bölümde, koca bir bölümde sadece bir Pokemon yakalamakla geçmesin efendim. Şimdilik yine böyle olacak bu bölümde de. Ama bundan sonraki bölümlerde öyle geçmesin. Ayrıca de Az kaldı. Bir dakika kaldı. Umarım gelir. Umarım gelmezse çünkü gene bekleyeceğim. Çünkü zamanım az bir de benim. Zamanım az olmasa dükkan sizin. Tekrardan. Şimdi beklememize geçiyoruz efendim artık. Maalesef o lanet bekleyişimize geçiyoruz. Korku dolu bir bekleyiş. Ama geldi, güzel. Geldin, merhaba. İlk de geldi bu arada, söyleyeyim. Çok uzakta geldi ama ya. Hop hop. Gel güzelim. Gel oğlum. Oo, Regigigas. O küçükmüş lan bu. Ben büyük bir şey sanıyordum. Ciddiyim, ben bu 3 bloktan büyük sanıyordum. Şu anda gitmesin lan bunu. Ölürse sıkıntı büyük. Şimdi False Swipe'la vurabilir miyiz buna? Vururuz, sıkıntı yok o zaman. Evet gençler, geri geldik. Geldim. Ama direkt <laughs> şöyle bir şey diyeyim. Bunu şeyden sonra çekiyorum. Videoyu editleme aşamasına gelmiştim. Orada fark ettim. Benim yakaladığım kayıt yok olmuş değil. Drop girmiş programa. Programa drop girince gençler, OBS programına drop girdiğin zaman, yani şöyle diyeyim, 5 dakikalık ya da öyle de daha uzun bir örnek vereyim. 20 dakikalık bir videoyu 2 dakika 3 dakikaya kadar kısaltıyor, böyle bir sıkıştırıyor. Yani benim sesim falan gitmiş, drop her yerde sanki kasıntılı dandik PC'de GTA 5 oynarmış gibi his oluyor. O yüzden onu koymadım. Yeniden bir çekeyim dedim. O kısmı. O yüzden gençler geri geldim. Burada bir göstereyim dedim. Burası da yağmur yağıyormuş şansıma ya. Şuradan bir Ne yapacağım unuttum ya. Ha, PC diyelim. Buradan Regigigas Galatasaray alalım gençler. Boyu çok küçükmüş lan bunun. Her neyse. Master Ball kullandım bu arada. Bütün topları harcadım da belirteyim. Bütün topları harcadım. En son bir tane olan Master Ball'u da kullanmak zorunda kaldım. Video dışında yine ararım ben Master Ball. Çünkü iş yapıyor. 62. Görünüşü de şudur. Bu değil lan. <laughs> Ha bu. Küçücük bir şey. Ben büyük bekliyordum. Ama küçük çıktı. Boyutu kaç bunun ya? Normal boyutu değil herhalde. Pig mi ya? Cüce bildiğin. Cücesi gelmiş bize şansımıza. Yapacak bir şey yok gençler. Bu şekilde bir video oldu. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Umarım eğlenmişsinizdir diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleminiz sönmesin. Seviyorum sizleri.